Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi iki A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. on üç testin çözümlerine kalmıştık. İsterseniz on üç testin çözümlerini beraber yapalım. Şimdi ilk sorumuzda bir fonksiyon tanımlamış. Fonksiyon reel sayılardan sıfır açık a kapalı aralığına fonksiyonu vermiş. Fonksiyon için örten fonksiyondur demiş. Buna göre a artı f a değeri aşağıdakilerden hangisidir diye söylemiş, sormuş. Şimdi o zaman ben bu fonksiyonun nesine bakmalıyım? Görüntü kümesine bakmalıyım. Şimdi şurası normalde değer kümesidir. Örten fonksiyon olduğu için bu aynı zamanda bizim için görüntü kümesi olacaktır. Yani ben sıfır kadar inebiliyorum. Minimum sıfır görebiliyorum ama sıfır göremeyeceğim. Ama maksimumda a'yı göreceğim. Şimdi burası bir rasyonel fonksiyon olduğuna göre bu arkadaş arttıkça ifadenin kendisi küçülecektir. Şimdi ben orayı bir tam kuvvet gibi yazsam, x eksi ikinin karesi artı bir diye yazsam, o zaman benim için fx fonksiyonu ne gelecek arkadaşlar? bir bölü x eksi ikinin karesi artı bir gelecek. Şimdi ben bu ifadenin payda kısmını, yani alt kısmını arttırdıkça rasyonel ifade küçülmeye başlayacak. Burası ne kadar büyürse ifadenin kendisi küçülecek. O zaman nereye kadar inebilir? Burası sıfıra kadar, yani bir bölü sonsuza kadar gidecek. Yani sıfıra kadar gidebilir ama sıfır olmaz. Tamam, burada hemfikiriz. Bize lazım olan şey galiba şuradaki alabileceği maksimum değer. Şimdi bu ifadenin maksimum değeri bunun en küçük olduğu zaman gerçeklenir. O zaman ben burada x'e iki verdiğimde, değil mi? f iki o zaman ne yaptı arkadaşlar? bir bölü bir, yani bir yaptı. O zaman bu ifadenin alabileceği maksimum değer de kaçmış? birmiş. O zaman a'mız bizim için kaç oluyor? bir oluyor diyebiliriz. Bu vatandaş ne soruyor bize? A artı f a'yı soruyor. Yani bir artı f biri soruyor demektir. O zaman biz fonksiyona bir yazdığımız zaman da sonucu ulaşmış oluruz. bir verdiğimiz zaman ne yaptı burası? Eksi birin karesi bir, bir artı birden iki geldi. O zaman bir artı bir bölü ikiden de benim doğru cevabım ne olacaktır arkadaşlar? üç bölü iki olacaktır diyebiliriz. İlk sorumuzun cevabı Ceyhan'mış. Şimdi geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda bir fonksiyon tanımlamış, doğal sayılardan doğal sayılara x'in pozitif bölenlerinin çarpımı. Yani nasıl olsun mesela? Mesela f on dersek bunun pozitif bölenleri çarpımı nedir? bir vardır, iki vardır, beş vardır, on vardır. O zaman burası kaçtır? yüzdür gibi. Ya da mesela f sekiz dediğin zaman sekizin pozitif bölenleri bir, iki, dört, sekiz. Bunların çarpımı kaç gelecek? altmış dört gelecek. Gibi. P asal sayısı için. Şimdi P'nin asal, P asal bir sayıysa bu P asal sayısını bölen iki tane sayı vardır. Biri birdir, biri de P'dir. O zaman F P'nin cevabı P'ye gelecektir. Şimdi P üzeri dört. P üzeri dört asal bir sayı. Bu arkadaşı bölenler bir, P, P kare, P küp, P üzeri dört. Fonksiyon da bunların çarpımı olduğuna göre ben o zaman bunları çarpacağım. O zaman bizim için f p üzeri dört ne gelecek? P üzeri dört, yedi, dokuz, on. P'nin onuncu kuvveti gelecek. O zaman burası da P üzeri on geldi. P kare dediği zaman da P karenin bölenleri bir, P, P karedir. Bunların çarpımı P küptür. Çünkü çarpımını diyordu. Çarpı P küp, P küpün pozitif bölenleri de bir, P, P kare, P küptür. Bunların çarpımında ne geldi? P üzeri altı geldi. Bu oran neymiş? kırk dokuzmuş. Buradan işlem yapalım. on, on bir. Üst taraf P üzeri on bir geldi. Alt taraf altı, üç, dokuz. Alt tarafta P üzeri dokuz oldu. Bunu yukarı aldım. P kare kaç oldu arkadaşlar? kırk dokuz. P için kaç diyebilirim? yedi diyebilirim. Bize neyi soruyor? F altıyı soruyor. Değil mi? Buraya yedi verirsek F altıyı soruyor. Fonksiyon neydi? X'in pozitif bölenleri çarpımıydı. Yani altıyı bölen sayılar bir, iki, üç, altıdır. O zaman bunların çarpımı kaç yapacak? otuz altı yapacak diyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Denizli gelir diyebiliriz. Dikkatli çözmemiz gereken güzel bir soru. Bilginiz olsun. Geldik üçüncü sorumuza. Fonksiyonunu vermiş olduğuna göre f bir bölü x fonksiyonu eşit aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi benim en çok kıymet ettiğim şeylerden bir tanesi, öğrencilerin de zayıf olduğu taraflardan bir tanesi, fonksiyon içiyle dışı arasında ilişki kurmak. Siz fonksiyon içiyle dışı arasında ilişki kurarsanız siz tanımlanamayan bir fonksiyonu bile, yani kolayca çat diye bulamadığınız fonksiyonu bile bulabilirsiniz. Şimdi mesela baktığımızda x artı üçü gitmiş buraya ne yapmış? iki katı olarak yazmış. Yani ben buraya a dersem burası iki a'dır. Şimdi aynı mantıkla bak buradakini de buraya ne yapmış? üç ile çarparak yazmış. Yani ben bu arkadaşa b dersem bu arkadaş ne gelecektir? üç b gelecektir. Şimdi güzel kardeşim sen fonksiyon içerisine ne yazdın? A bölü b yazdın ve ne geldi? üç bölü iki tane b bölü a geldi. Yani bu fonksiyonu düzenleştirirsek a bölü b yani x olsa burası bir bölü x gelecek. O zaman üç bölü iki x'tir bizim fonksiyonumuzun kendisi. Şimdi bizden ne istiyor? X yerine bir bölü kök x yazmamızı istiyor. O zaman x yerine bir bölü kök x yazarak istenileni buluruz. üç bölü iki tane bir bölü kök x. Burası iki bölü kök x yapar. Burası takla atıp yukarı çıkacak. O zaman üç kök x bölü ikidir. Doğru cevabımız. Yani doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Ceyhan gelecek diyebiliriz. Bu da üçüncü sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda bir fonksiyon tanımlamış. A kümesinden B kümesine, A kümesinden B kümesine bu şartı yerine getiren kaç tane farklı f fonksiyonu yazabiliriz diyor. Şimdi biz bu şartı yerine getirecek şekilde düşünelim. Şimdi benim sol taraftaki kümemde bir, iki, üç, dört, beş, altı var. Pardon, bir, iki, üç, dört, beş var.
Şimdi mesela beş versem beş artı f beş ne olması gerekiyor? ondan küçük eşit olması gerekiyor. O zaman f beşin ne olması gerekiyor? beşten küçük eşit olması gerekiyor. O zaman beşten küçük eşitse beşin kaç tane şansı var? iki tane gideceği yer var. Ya dörde gidecek ya beşe gidecek. Şimdi aynı mantıkla dördü denesek dört artı f dört küçük eşit on sa f dört ne yapacak arkadaşlar? altıdan küçük eşit olacak. Zaten görüntüsü dört beş altıdan biri olduğuna göre o zaman dört için bir engel çengel yok. dörde de gidebilir, beşe de gidebilir, altıya da gidebilir. Aynısını üç için de yaparsanız üç artı f üç ondan küçük eşit. O zaman f üç ne yapacak? yediden küçük eşit. O zaman benim anladığım bundan sonraki yukarıdaki sayıların görüntülerinde bir kısıtlama yok. Yani birin gidebileceği üç seçenek, ikinin gidebileceği üç seçenek, üçün gidebileceği üç seçenek, dördün gidebileceği üç seçenek ama beşin gidebileceği gördüğünüz gibi şurada kaç seçenek var? iki seçenek var. E fonksiyon sayısını biz bulurken de biz ne yapıyoruz? Bu seçeneklerin çarpımını hesaplıyoruz. O zaman seksen bir çarpı ikiden bizim cevabımız ne gelir? yüz altmış iki gelir. O zaman yüz altmış iki tane farklı f fonksiyonu ne yapabiliriz? Yazabiliriz diyeceğiz. Dördüncü sorumuzun da cevabı C'ye gelecek arkadaşlar. Şimdi geldik beşinci sorumuza. Şimdi beşinci sorumuzda güzel bir soru. Fonksiyonu iki farklı şekilde tanımlamış. Ya içine yazdığınız değerin tek olması ya da çift olması durumunda. Şimdi f on iki yirmi sekizmiş. F eksi bir nedir demiş. Şimdi f eksi bir nedir? Bir deneyelim bakalım. F eksi bir nedir? O zaman içerideki sayı tek olduğuna göre Soner buna dört eklersen ne yapar? F üç eksi beş yapar. Şimdi f eksi biri bilmek için f üçü bilmek lazım. F üçü bilmek için şimdi x'e üç verelim. Tek olduğu için yine buraya yazıyorum. Buraya üç yazdım. O zaman ne yaptı? F yedi eksi beş yaptı. O zaman buradan biz ne diyebiliriz? Şuraya bu arkadaşı yazarsak f yedi eksi beş eksi beşten f yedi eksi on geldi. O zaman f eksi biri bilmek için f yedi eksi onu bilmemiz lazım. Şimdi bu devam eder, bu böyle gider. Şimdi de şu taraftan bir ekmek çıkartalım kendimize. F on ikiyi öğrenmeye çalışalım. F on iki, şimdi içine yazdığınız değer on iki. O zaman çifttir. O zaman buraya on iki yazdığınızda iki taneyi getirecek. F yediyi getirecek. O süper geldi. O zaman şurada bir ilişkimiz vardı. Şurada f eksi bir de f yedi eksi ondu. F on ikinin de cevabı yirmi sekizdi. O zaman f yedi kaç gelir? on dört gelir. O zaman buraya on dört yazarsak on dört eksi ondan f eksi birin kaç olduğunu görürüz? dört olduğunu görürüz diyebiliriz. Şimdi niye bu taraftan daha f yedi <clears throat> daha devam etmedik diye soracak olursanız bu bu taraftan gideceğini ben anladım. Bu sistem bu tarafa doğru ilerliyor. Çünkü hep dört ekliyoruz, dört ekliyoruz, dört ekliyoruz. Bir de F on ikiden ulaşmaya çalışalım. Bir yerde ortak bir bağlantı yakalayacağız. Fonksiyonların buluştuğu. Onu da alt taraftan F yediye ulaşarak ne yaptık? Ulaştık diyebiliriz. İşlem sorusu ama hani sabredip çözmeye çalışırsanız çıkacak bir sorudur. Çözülebilecek bir soru.
Şimdi n bir doğal sayıymış. Fn artı üç için böyle bir bağıntı tanımlamış. F on bir on bir olduğuna göre F iki bin otuz nedir demiş. Şimdi o zaman F on bir üç fazlası, üç fazlası, üç fazlası diye gidecek. Şimdi mesela ben buradan bir devam edeyim bakayım. F, bu büyük ihtimal bir periyodik bir durum yakalayacağız. Hani belli aralıklarla kendini tekrar edecek. O zaman biz onun da moduna bakarak neyi bul- bulmaya çalışacağız? F iki bin otuzun karşılığını bulmaya çalışacağız. Şimdi on biri biliyorsam o zaman n yerine on bir yazarsam F on dördü bulurum. Şimdi F on bir yerine şuralara F on bir, ben bir kereye mahsus yazayım bunu. F on bir eksi bir bölü F on bir artı bir. Şimdi buradan kaç gelecek arkadaşlar? on bir verirsek üst taraf on, on bir verirsek on iki. O zaman ne geldi? beş bölü altı geldi. Şimdi şunu şöyle aşağı indireyim. İlk bizim verimiz F on birin on bir oldu. Sonra F on dördün beş bölü altı oldu. Sonra bir sonraki aşama ne yapacağız? F on dördü bilen adam F on yediyi bilir. O zaman F on yedi buralara biz ne yazacağız? F on dört yazacağız. O zaman buraya beş bölü altı yazarsak, şuralara beş bölü altı yazarsak, beş bölü altıdan bir çıkarsa eksi bir bölü altı, beş bölü altıya bir eklersek on bir bölü altı, buradan bir sadeleştirme yaptığınızda eksi bir bölü on bir geldi. Devam edelim. Bu bir yerde tekrar yakalayacak. üç fazlası F yirmi. F yirmiyi bilmek için F on yedi eksi bir bölü F on yedi artı bir diyeceğiz. Şimdi F on yedi eksi bir bölü on birdi. O zaman ben buraya eksi on bir bölü on bir yazacağım. O zaman üst taraf eksi on iki bölü on bir yaptı. Alt tarafta eksi bir bölü on bire bir eklersek değil mi? on bölü on bir yapar. Şu on birler birbirini götürür. Eksi altı bölü beş geldi. Allah'ım sana geliyorum. Bir daha yapıyoruz. F yirmi üç. O zaman F yirmi eksi bir bölü F yirmi artı bir gelecek. Burası eksi altı bölü beşti. Eksi on bir bölü beş yaptı. Burası da eksi altı bölü beşti. bir ekledim. Eksi bir bölü beş yaptı. Bunu buna böldüğümüzde ne geldi? beşler birbirini götürdü. Eksiler birbirini götürdü. on bir geldi. Stop. Bakın şimdi. Şurada bir tekrar yakaladım. F on bir, F on dört, F on yedi, F yirmi. Tekrardan F üç dediğinizde nereye geliyorsunuz? on bire geliyorsunuz. O zaman sizin dörtlü bir tekrarınız var. Şimdi bizden ne istiyor? F iki bin otuzu istiyor. Şimdi F iki bin otuzun burada hangisine denk geldiğini bulmamız lazım. O zaman şöyle yapalım. Buradan buraya üç, altı, dokuz, bir tane daha geldiğinizde on iki. on ikili tekrar ediyor. Ben şöyle bir şey yapayım. iki bin otuzdan bir on bir çıkarayım. iki bin on dokuz diyeyim. Sonra iki bin on dokuzda on ikiye böleyim. Ve böylece artı kaç kaldığını bulacağım. O zaman on bir üzerine o ifadeyi ekleyerek benden istediği karşılığı bulacağım. O zaman bunu on ikiye böldüğümüzde bir kere var. on iki, seksen bir, altı kere var. yetmiş iki, doksan dokuz, sekiz kere var. doksan altı çıkardım. Kaç kaldı? üç kaldı. O zaman F on birin üzerine kaç ekleyeceğiz? üç ekleyeceğiz. O zaman F on dördü istiyor. O da kaça tekabül ediyor? beş bölü altıya tekabül ediyor. Gördüğünüz gibi dörtlü bir tekrar varmış. Dörtlü tekrarda da bu da orada da bir abartma olmuş. F iki bin otuzu sormuşlar. O zaman ne yapacağız? iki bin otuzun denk geldiği on bir, on dört, on yedi, yirmi. Bakın burada benim <clears throat> haftanın günleri gibi düşünün. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Değil mi? yedi gün var. O zaman burada da bir, iki, üç, dört, dörtlü tekrarım var. Ve her adımda üç, altı, dokuz tekrardan başa dönmek için bir üç kere daha, yani on ikide bir kendini tekrar edecek. Bu fonksiyon içerisine yazdığımız eleman. O zaman ben de ne yapıyorum? iki bin otuzdan bir on biri çıkarayım. O fazlalık diye. Onu bir alayım dedim. Kaç kaldı? iki bin on dokuz kaldı. Sonra iki bin on dokuzda on ikiye böldüm. Niye? Hani, e, üzerine mesela burası altı olsaydı o zaman on buradan buraya gelecektim. F on yediyi soracaktı. Ama ben, bende ne geldi? üç geldi. O zaman bir tane üç ilerle diyor. O da F on dörde tekabül ediyor. O da kaçtır arkadaşlar? beş bölü altıdır diyebiliriz. Uzun bir soru ama böyle sorular karşımıza geliyor. Ben böyle sorulardan altılı adımlarına da denk geldiğim oldu. E, bu dörtlü de tekrar etti. E, mutlaka sizin ayarınızda bu soru tarzına gelmiş bir öğrencinin e, mutlaka böyle soruları bilmesi gerekiyor diye düşünüyoruz. Yani periyodik fonksiyonlar, periyot olarak kendini tekrar eden tipinde bu şekildeki fonksiyon soruları karşımıza her yerde geliyor. Bilginiz olsun. Ee, şimdi geldik yedinci sorumuza. Fonksiyon pozitif doğal sayılardan reel sayılara tanımlı. Böyle bir fonksiyon tanımlamış. F bir, F iki, F üç, F kırk sekiz sormuş. E, açıkçası herhalde burada tek tek hepsini yazmak pek mantıklı değil. O zaman biz benim burayı biraz düzeltmem gerekecek. Büyük ihtimal götürme modelli bir soru çıkacak. Hani bir vereceğim, iki vereceğim ama onlar birbirini götürüyor olacak gibi bir şey çıkması lazım. Ee, şimdi şöyle bir şey yapalım. Burada bir eşlenikle çarpalım mesela. X kare artı x eksi x ile çarpalım. O zaman üst taraf kök x parantezinde kök içinde x kare artı x eksi x bölü. Şimdi eşlenikle çarptığımız için bu ikisinin karesi x kare artı x geldi. İkincinin de karesi geldi. Şunun da karesi geldi. O zaman şuradaki x kareler birbirini götürdü. Şuradaki kök x ile de şunu sadeleştirirsem burada bir kök x kalacak. O zaman benim elimde ne kaldı fonksiyon için? Kök içinde x kare artı x eksi x bölü kök x kaldı. Biraz daha düzenlemek istiyorum açıkçası. Şurasını kök x kök x artı bir diye yazsam ilkini. İkincisi de kök x çarpı kök x diye olsa.
Ve ben bunu kök x'e bölsem, fonksiyon için konuşuyoruz. İkisinde de kök x'leri götürsem, bununla da sadeleşmiş olsa fonksiyonumuz ne gelecek arkadaşlar? Kök içinde x artı bir eksi kök x gelecek ki bu götürme modelli bir soru tipi çıktı. Şimdi bizden tek tek ne yazmamızı istiyor? F birden F kırk sekize kadar. O zaman F bir dediğiniz şey nedir? F iki eksi F bir'dir. F iki dediğiniz şey nedir? F üç yani kök üç eksi kök ikidir derken bunun bunu birbirini götürdüğünü görüyorsunuz. O zaman biz devam edelim. F kırk sekize kadar gidelim. kırk sekiz verdiğinizde de kök kırk dokuz eksi kök kırk sekiz kaldı. Nasıl götürüyordu? Şu şekilde götürüyordu. Şurada ne kaldı? Şimdi bunları topladığınız için şurada bir kök kırk dokuz, şurada da bir kök bir kalacak. Yani yedi eksi birden cevabımız kaç olacak arkadaşlar? Ceyhan olacak diyebiliriz. Hani sorunun başlangıcına baktığınız zaman buradan bu kadar çok yazılacağı pek mantıklı olmuyor. O yüzden bu tarafta bir götürme modelli bir şey çıkması lazım. Onu da ne yaptık? Zorladık şeklinde diyebiliriz. Şimdi sekizinci sorumuzda bir fonksiyon vermiş. F'in tersini şartını sağlayan kaç tane x gerçel sayısı vardır demiş. Şimdi fonksiyon tersini almak demek ne demek? Hani x'i yalnız bırakmak demek. O zaman biz bu ifadede x'i yalnız bırakmaya çalışalım. Yani y eşittir üç artı kök içinde x eksi bir. Şimdi geri gelelim. üçü bu tarafa atalım. Y eksi üç eşittir kök içinde x eksi bir. Her iki tarafında karesini aldığınız zaman y eksi üçün karesi eşittir x eksi bir yapacak. Bir de bu tarafa atarsanız x eşittir bir artı y eksi üçün karesi yaptı. Ve x'i yalnız bıraktığınız an siz aslında fonksiyonun nesini bulmuşsunuzdur? Tersini bulmuşsunuzdur. O zaman şurayı bir düzenledik. O zaman fonksiyon tersi bu geldi. Bizden ne istiyor? X yerine x artı üç yazmamızı istiyor. O zaman f'in tersine x artı üç dediğiniz şey, x artı üç yazarsanız her x gördüğünüz yere bir artı x kare geldi. Şimdi bu ifadenin sıfırdan küçük olmasını istiyor. Sen onu belki sıfırdan küçük göremezsin. Çünkü hani zaten x kare var. Minimum sıfır ya da sıfırdan büyük olan bir şey. bir eklediğinde zaten imkansız olan bir şey. O zaman bu şart sağlayan hiçbir tane ne yoktur? Gerçel sayı yoktur diyebiliriz. sekizinci sorumuzda cevabı Adana geldi arkadaşlar. Şimdi dokuzuncu sorumuzda f fonksiyonu A'dan B'ye tanımlı bir f fonksiyonu örten fonksiyon demiş. A kümesini B kümesinin elemanlarını vermiş. X'in en küçük değerini sormuş. Şimdi bu öncülleri mutlaka bilmemiz gerekir. Şimdi birebir ve örtenlikle ikisini beraber anlatayım isterseniz. Şimdi mesela üç elemanla birebir fonksiyon yazmak istiyorsanız sağ tarafın eleman sayısının daha fazla olmasını istemelisiniz. Olması gerekir daha doğrusu. Yani siz atıyorum şöyle sol taraftaki üç elemandan sağ taraftaki iki elemana ne yapamazsınız? Birebir fonksiyon yazamazsınız. O zaman f fonksiyonu A'dan B'ye birebir ise O zaman A'nın eleman sayısı ne olmalıdır? Küçük eşit B'nin eleman sayısı olmalıdır. Aynı şekilde örtenlikle ilgili yorum yapacaksak siz sol taraftaki üç elemanla en fazla üç elemanı kapatabilirsiniz, örtebilirsiniz. Yani dört elemanı örtemezsiniz. O zaman ne olmaz? Mesela bunu bu, bu, bu gitse buradaki eleman açıkta kalacak. O zaman fonksiyonun örten olması için bu sefer A kümesinin eleman sayısının B kümesinin eleman sayısından büyük olması istenir. Bu öncüller bizim için yoruma dayalı öncüllü sorularda karşımıza gelen ifadeler. Bunları mutlaka bilmek gerekir. O zaman bu vatandaş bizden ne istiyor? Örten diyor. En küçük değeri diyor. O zaman x kare artı altı x artı yedinin ne olması beklenir? iki x artı on dokuzdan büyük olması beklenir. Hepsini bu tarafa atarsak x kare artı dört x eksi on iki büyük eşit sıfır ise x artı altı x eksi iki normal eşitliğe bağlı olay. Tamam. O zaman bir tane ufak bir tablo yapalım. Eksi altı iki artı eksi artı bunlar dahil. O zaman olması gereken yer neresi? Buraları galiba. Burası ve burası. Bu şart sağlayan x'in en küçük değerini sormuş. Eksi altıdan hepsi olabilir. Gördüğünüz gibi şıklara baktığınız zaman eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz, eksi dokuz, eksi on hepsi gidiyor. E vardır bir engel çengeli. En küçük de bir sınır koymuş. Şimdi sonuçta bu da bir kümenin eleman sayısı olduğuna göre yani siz mesela x'e eksi on veremezsiniz. Oradan bir patlarsınız. Eksi dokuz verebilir misiniz? Evet, verebilirsiniz. Eksi dokuz o zaman bizim şartımızı gerçekleştiren x'in en küçük değeriymiş. Peki bu tarafa verdiğinizde bir problem çıkıyor mu? Orası x artı üçün karesi eksi ikidir. Yani siz x'e eksi dokuz da verseniz ne olacaktır? Onun eleman sayısı pozitif olacaktır. Burada bir engel çengel yok. O zaman alttakinin eleman sayısı pozitif olacak şekilde x'in alabileceği en küçük değer neye geldi? Eksi dokuz geldi diyebiliriz. Bu da dokuzuncu sorumuzun cevabıydı arkadaşlar. Şimdi onuncu sorumuzda A ve B ayrı kümeler olmak üzere F A'dan B'ye birebir örten, B'den C'ye de G fonksiyonu birebir fonksiyon olacak şekilde F ve G fonksiyonu tanımlamış. Şimdi burası kavram. Şimdi bakın üç tane küme yapsam şöyle. Bakın A'dan B'ye birebir, B'den C'ye. Şimdi ben buraya A desem, buraya B desem, buraya C desem A'dan B'ye F fonksiyonu tanımlayabiliyorum. B'den C'ye de G fonksiyonu tanımlayabiliyorum. Benim şu oluşan fonksiyonum G O F fonksiyonudur. Çünkü bileşke fonksiyonunda biz ne yapıyoruz? İçeriden dışarı doğru gidiyoruz. Yani önce F'ten buraya gidecek, sonra G'den bu tarafa gidecek. O zaman şuradaki arkadaş ne, ne yapmış oldu? Şuradaki arkadaşa gitmiş oldu G O F fonksiyonunda. Şimdi şu G O F fonksiyonu ile ilgili fonksiyonu birebir örtendir ile ilgili bir yorum yapalım isterseniz. F fonksiyonu birebir örtenmiş. O zaman şu şekilde eşleşme yaptığımızda bütün elemanlar karşılıklı olarak tam eşleşecekler. Hem birebir hem de örten. Tamam. Ya o zaman B kümesinde ekstradan daha eleman kalmadı. Şimdi C kümesine baktığımızda, yani G fonksiyonuna baktığımızda B'den C'ye birebir fonksiyon. O zaman şu şekilde bunları eşleştirdiğimde burada açıkta eleman kalabilir.
Bu demektir ki G O F fonksiyonu örten olmak zorunda değildir. Gördüğünüz gibi örtenlik söylemiş. O zaman ikinci öncülümüzü iptal edelim. Şimdi birincide f artı g fonksiyonu birebirdir. Şimdi ben buradan böyle bir yorum yapamam. Çünkü f ile g'nin tanım kümeleri aynı olmalı. Aynı elemanlar içerisinde seçmeli. A ile B'nin ayrı küme olduğuna göre o zaman yazabileceğimiz eleman yoktur. O zaman böyle bir de ne yoktur? Fonksiyon yoktur ki birebir olabilsin. Fog fonksiyonu birebirdir demiş. Şimdi fog fonksiyonu tanımlayabilmek için, yani f bileşke g fonksiyonu tanımlayabilmek için yine aynı mantıkla şöyle kümeler yaptığımızda, yani burasının f bileşke g olması için önce bu arkadaşın g, sonra bu arkadaşın f olması lazım. G fonksiyonu B'den C'ye, F fonksiyonu da patladık A'dan B'ye. Hmm, böyle bir şey. Fonksiyon yok ki birebir olsun. Onu da iptal ettik. Fog fonksiyonu A'dan C'ye şekilde tanımlıdır. Evet, biraz önce yapamadığımız bir şey söyledik. O da iptal oldu. G'nin tersi bileşke F. Şimdi G'nin tersi dersek yine bunu nasıl yapacağız? İçeriden gideceğiz. O zaman şu F oldu. Şu G'nin tersi olsun. Değil mi? Şu F, o zaman ben bunu nasıl yazacağım? Şurası G'nin tersi. Burası da F. F sonra içeriden G'nin tersi. Şimdi F fonksiyonu neydi? A'dan B'ydi. G'nin tersine C'den B'ye olacak. O bu da gitti. Böyle tanımlıdır. Değildir. O zaman doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Hiçbir öncülümüz doğru değildir. O yüzden de doğru cevabımız Adana'dır. Geldik on birinci testimizde son sorusuna. Şimdi G'nin tersi bileşke F'in tersinde eksi biri sormuş. İçeriden dışarı gidiyoruz. F'in tersinde eksi bir, bu arkadaş F fonksiyonu. Yani görüntüsü eksi bir olan. Şimdi şu arkadaş birden bire, eksi ikiden ikiye ise o zaman şurası kırk beş kırk beş, yani y eşittir x doğrusu bu aslında. O zaman ben şöyle bir şey yaparsam bu görüntüsü eksi bir olan fonksiyonun apsisi eksi birdir. O zaman f'in tersinde eksi bir eksi birdir. Şimdi ben bunu ne yazacağım? G'nin tersine yazacağım. O zaman g'nin tersine kimi istiyorum? Eksi bir istiyorum. Şimdi g fonksiyonu bu. Şimdi g'nin tersi demek görüntüsü eksi bir olan. Yani bunların sonucu eksi bir olan x değerini bulalım. Fakat bulduğumuz değerler şuralara uysun. Yani ben bu arkadaşı eksi bire, bu arkadaşı eksi bire eşitleyeyim. Mesela alttakini deneyelim arkadaşlar. X artı üç eksi bir olsa x ne olur? Eksi dört olur. Ama sizin x'iniz ne olmalı? ikiden büyük olmalı. O zaman patladınız burada. Demek ki buradan bir ekmek çıkmayacak. Üst taraftakinde iki x eksi bire eksi bire eşitlerseniz x buradan kaç geldi? sıfır geldi. Yani buraya siz sıfır yazdığınızda, değil mi? Fonksiyon eksi bir eşit olmuş. Peki benim sıfırım ikiden küçük bir eleman mı? Evet. O zaman bizim sonucumuz kaç geldi arkadaşlar? sıfır geldi diyebiliriz. Bu da on birinci sorumuzun cevabıydı ve böylece on üç testimizin de çözümlerini beraber yapmış olduk. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.